Ben de bir dışarı bakayım neler oluyor diye.
Seni görmek için odana geldiğimde komodinin üstünde duruyordu yüzük. O kadının bunu 5 yıldır sakladığına gerçekten inanamıyorum. Bence at gitsin onu. Kötü şeyler hatırlatıyor sana. Leyla, neden bu kadar üzgünsün?
Vicdan azabı çekiyorum çünkü.
Neden? Sen yapmadın ki bu kazayı. Neden vicdan azabı çekiyorsun?
Bilmediğin şeyler var Ömer. Yorum yapma.
Neymiş benim bilmediğim şeyler? Anlat. Anlat artık, kurtul şu vicdan azabından.
Ben o gece Cenk'e çok kötü bir şey söyledim.
Ne söyledin?
Ben başka birine aşık oldum.
Ne söyledin Leyla?
Çok yoruldum Ömer. Sinirlerim alt üst oldu artık.
Bak. Bu olanların hiçbirinin seninle alakası yok. Tamam mı? Bunların hiçbiri bir tesadüf değil. Bunu görmen lazım. Bu onların savaşı. Ve bizi de piyon olarak kullanıyorlar.
Ne piyonu ne diyorsun?
Tüm bu yaşadıklarımız, senin yaşadıkların, bizim yaşadıklarımız. Bu Yalçın Hoca ve Hakan Hoca'nın savaşıyla ilgili, bizimle ilgili değil. Bunu görmüyor musun? Tüm bu psikologlar, müfettişler bu hastaneye neden bastı sanıyorsun? Kimsenin umurunda olmayan rezil bir sapığın ameliyatı sorgulanıyor şu an. Senin geçmişte yaşadığın travman gündeme geliyor. Bunlar normal mi sence?
Beni korumaya çalışıyor.
Kim seni korumak istiyor?
Yalçın Hoca.
Hala aynı yerdesin. Uyan artık. Ne Yalçın Hoca'nın ne Hakan Hoca'nın umurunda değiliz ikimiz de. Kimse onların umurlarında değil. Onların tek derdi kendi savaşları, tek dertleri birbirlerini yenmek.
O kadar basit değil. Yalçın Hoca beni Gümüşok'a çağırdı. Bileğimi öğrenmiş. Geldi. Gümüşoka yanıma gel dedi. Ben de gelmek istemiyorum dedim. O da açık açık söylemedi ama bundan sonra ne yaparsam senin iyiliğin için yapıyorum dedi.